60 saniyede Niloya adı Niloya, soyadı Aklıbirkarışhavada, soyadını hakkıyla taşır, yaşı 13, boyu 1 metre, hay maşallah, bulunduğu yer Sultanahmet Cami Avlusu, 14. ayın 13. günün 2022 yılında doğmuş, 14. ayın 14. günün 2022 yılında vefat etmiştir. En yakın arkadaşı hayal gördüğü Tospik adında bir dağdır, hayali İskender'in kankası olmaktır. Oşurarak kendini öldürdüğü için Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. En sevdiği yemek kuru fasulye çünkü onu yiyince oşuruyor. Mor renk don giyer. Hobisi oşurmak. Süper gücü 3 dakika aralıksız oşurmak, duymak bile istemezsiniz, koklayanların Tahtalı köye gittiği biliniyor. İkinci hobisi kendi hariç herkese beyin hediye etmektir. Kimsenin bilmediği sırrı veletken çiçekleri koklayan Niloya'nın burnundan beynine sinek kaçmasından dolayı arada Niloya'dan vız vız diye sesler gelmektedir. Niloya'nın mesleği Ramazan ayında davulcu kıtlığı varmışçasına 1 metre boyuyla 150 santim olan davulu çalarak davulcu olmaya karar vermiş. Niloya'nın beyni olmadığı için kafasının içindeki havadan dolayı bazen top gibi sekerek hayatına devam etmektedir. Sürekli kıçı havada yattığı için 18 saat rüya görmektedir. Niloya Recep İvedik su pardon İvedik'i örnek almaktadır. Like atanlara ellerinden öpüp sahte 1 dolar verir, bu yüzden like atın.